Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi. Ee, biz çocukları okula bıraktık. Bayağı oluyor. Öğlen oldu hatta şu anda. Daha sonra benim Enfield'e gitmem gerekiyordu. Sipariş vermiştim Next'ten. E, ayakkabı siparişi vermiştim. Aslında bir tek Şafak ve Tana için girdim ama bir daha çıkamadım. Kendime, Cengiz'e, işte çocuklara gene birer ikişer e, çift ayakkabı aldım. Onun siparişlerim de bugün hazır olacaktı. Normalde bugün için seçtim. Bugün e, alacağım diye seçtim ama sabah tam oraya gidiyorduk. Cengiz'le çocukları okula bıraktıktan sonra dedi ki hem değişik bir yerde de kahve içeriz diye düşünüyorduk. Ama olmadı. Çok uzaklaşmadan iyi ki ev, evden çok uzaklaşmadan bugün siparişlerinizi hazır edemeyeceğiz diye mesaj gelince artık geri döndüm. Güya Türk marketine de gidecektim. Türk marketi de kaldı. Çünkü o tarafta yakın olduğu için ben o tarafı seçtim. Yoksa normal yakın olan çarşıda Next var. Cengiz'in hediyelerini de oradan almıştım ya. Uzakta olan e, Next'i seç, seçmek zorunda kaldım. İşte Türk marketine uğrayacağım diye. O da olmayınca böyle oldu. Neyse. Öyle mesaj gelince ben Cengiz'i eve bıraktım. Normalde bana söylediğine göre dün akşamdan hazırlamış olması gerekiyordu formunu. Ee, şey formu, pasaport başvurusu yapması lazım. Yenilemesi lazım pasaportun. Süresi doldu. on senelik miydi neydi? İki haftadır onun yapmasını bekliyorum ki çocuklarınkini de göndereceğim. Çocukların pasaportunun da süresi doldu çünkü. İşte bu korona morona umursamadı. Öyle onu eve bıraktım. Artık dedim formunu doldurursan postaneye git. Şimdi gitmiş, gitti, halletti. Ben de o arada şey gittim, Tesco'ya gittim artık. Türk marketinden vazgeçtim. Dedim artık almaya gidince tekrar giderim. Bir aksilik olmaz. İki gün sürer hazır olması e, siparişlerinizin yazmışlar. Öyle. Şimdi Cengiz'i alacağım. Kahve de içmedim sabah. Neyse gene ben dedim kahve içmedim diye. O da dedi ki gel gidelim içelim dedi. Gene aynı e, çarşımıza gideceğiz. Kahvemizi içeceğiz bakalım. Evet, çıktık kafeden, şimdi Lidl'a gidiyoruz. Eskiden e, eski Lidl şurada köşedeydi. E, küçüktü. Şimdi şu tarafta açıldı. Daha büyüğü. Malzemesi daha çok, sebzesi, meyvesi falan daha çok. Hava bugün o kadar kapalı ki yağmur gösteriyor zaten ama henüz başlamadı. Normalde sabahtan yağmur gösteriyordu, yağmadı. Çok bir şey almayacağım. Zaten Tesco'da alışveriş yaptığım için yine bakarız. Göbek salataları bayağı büyükmüş ama Tesco'ya göre. Ne kadar? elli penny. Bir tane bundan alalım. Şuradan oğluşlarıma croissant alalım. Hemen bayatlamasın. beş tane alalım Cengiz. Jubilee muffin yapmışlar Platinum Jubilee için. Şu bastırınca dönen. Hayır, o ayakta mı bastırılıyordu buna? Vileda'nın başka bir Vileda'nın çıkardığı modelin başka bir markası.
Alman mı?
otuz pound. Bir tane şu tuvalet bloktan alalım. doksan dokuz penny mi o? altı tane diyor, evet. Hindistan cevizi yağı alacağım. Bakayım. bir altmış beş. Gelmişken birer tane şu badem ve cevizden tekrar alayım. Hazır gelmişken. Bir tane şu Manuka Honey'den alacağım. beş elli beşmiş, yüz gram. iki yüz elli gram.
Evet, iki yüz elli gram.
M G O yüz diyor. Nedir M G O? Değerlerinden mi bahsediyor acaba?
Değerlerinden biri olabilir.
Gideyim tavuğu koyayım haşlamaya. Cengiz bu taraf, bu taraf gel. Evet, biz eve geldik. Şimdi Lidl malzemelerini yerleştireceğim. Sabah da bu Tesco al-, alışverişimi yerleştirmiştim. Böyle kaldı, çıktım. Sonra Cengiz'le buluştuk. Tesco'dan şöyle t-, şu tavuktan alıyorum artık, böyle serbest gezen tavuk yazıyor üstünde. En son bundan haşlama yapmıştım. Butunu almıştım ama o zaman haşlama yapmıştım ve çok güzel, e, et suyu oldu, böyle jel kıvamında oldu. Haşlama yapacağım. Artık böyle paketli almaya başladım. Tarihli almaya başladım. En son tavuktan zehirlendikten sonra artık korkmaya başladım Türk marketinden açıkçası almaya. Böyle paketli alıyorum artık. Bir de bu böyle bir, e, Tesco'nun tavuğunu buldum. Yani hoşuma gitti artık. Bundan bir aksilik olmadıkça bundan kullanmayı düşünüyoruz. Ama kırmızı eti gene Türk marketinden alırım. Haşlamalık et falan olsun. Şimdi bunu bir ön haşlama yapacağım tuzlu suda. Böyle bir, e, kaynar girince suyu döküp temiz su koyup ondan sonra normal haşlamaya bırakacağım. Herkese ertesi gününden merhaba. Bugün salı, dün pazartesi biraz çekebildim. Bugünden devam edeyim dedim. Bugün artık Next'ten alacaklarımdan vazgeçtim. Yani vazgeçmedim. Vazgeçtim derken yani onları beklemeyeceğim. Türk marketine gideceğim artık. Umarım taze güzel sebze bulabilirim. Tesco'da çok güzel taze fasulye vardı. Ama çok azdı poşetin içinde ve pahalıydı. Yaklaşık iki pound falandı. Yani ben ondan üç dört paket almam lazım. O yüzden Türk marketinden biraz yemeklik bir şey alırım diye düşünüyorum. İşte yeşillik falan alırım biraz. Kendime şöyle bir kahve aldım. Bizim burada çok hoş bir e, kafe var. Oradan kendime kahve aldım. Aslında Costa'ya gittim ama çok kuyruk vardı Costa'da. Orası aklıma gelince gittim, oradan aldım. Markete girer giremez hemen erikler, yeşil erikler gözüme çarptı. Hemen biraz aldım ondan. Kilosu üç doksan dokuzdu.
Şöyle bir demet maydanoz alıyorum. Maydanoz bayağı canlı, güzel. Şöyle ıspanaklar da çok canlı, güzeldi, e, tazeydi ama almadım çünkü bayağı yemeklik aldım. Çürür diye alamadım maalesef. Şöyle kayısılardan aldım biraz. beş kırk dokuzmuş kilosu. Biraz kayısı aldım ama ne kadarlık almışım, ne kadar tutmuş hiç bakmadım. Aldım sadece öyle. Dolmalık biber almak istiyordum aslında bir de ama hep böyle şey olmuş, e, mayışmış, pörsmüş derler öyle. Semizotu aldım. Tazeydi, güzeldi. Şöyle asma yapraklar da vardı. Kilosu on iki doksan dokuz. Şöyle limon tuzu alıyorum, böyle inceltilmiş olanından, böyle büyük iri parçalı olan da vardı. İnceltilmiş aldım. Böyle bir on dokuza bir paket. Bir tane şöyle nar ekşisi alıyorum. bir nokta dokuz peniye şöyle küçük bir tane aldım. Şöyle baldo pirinçten basmati pirince U dönüşü yaptık. iki doksan dokuza böyle basmati pirinç aldım bir tane. Şöyle bir litrelik zeytinyağı aldım altı doksan dokuza. Şöyle tahin almam lazım. Tahin ve pekmez alacağım tabii. dört kırk dokuza düşmüş. dört doksan dokuzdan. Pek de düşmemiş ama tarihi kısa. iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayı, yani dört ayı falan var. Hepsinin tarihi aynıydı. Pekmez iki bin yirmi üç tarihli bir tane küçük pekmez aldım. Ee, bir tane daha alayım. Yedek dursun evde. Ama bunun tarihi iki bin yirmi iki. Hemen hemen neredeyse hepsine baktım. iki bin yirmi iki gözüküyor yani. Tarihleri hemen hemen hepsi böyle üst üste koyuyorlar ya, nasıl korkuyorum alırken var ya düşüreceğim diye. Neyse artık iki bin yirmi iki tarihli aldım bir tane. Bir tane de bu gene kısa tarihli pe-, tahinden aldım artık, ne yapayım. Bir de küçüğünü alıyorum şöyle yulaf yaptığım zaman yulaf lapamın üstüne dökmek için şöyle bir tane de, e, yine alıyorum ama hepsi aynı tarih. Yine kısa tarihli. Hemen hemen hepsine baktım. Arkadakilerine baktım. Zaten o yüzden indirime girmiş galiba. Aldım artık bir tane kısa tarihli, neyse. Şöyle çubuk kraker aldım çocuklara. Susamlı çubuk kraker. Bir tane de şöyle çizi alıyorum çocuklar için. Bir de şöyle Türk kahvesi alıyorum, Yunan marka. Ben Türk Market
The route has been calculated.
Türk Market'e alışverişimi yaptım. Alışveriş yaparken Next'ten mesaj geldi. Siparişleriniz hazır. Gelip alabilirsiniz diye. Şimdi artık oraya gideyim. Zaten buzluk bir şey almadım. Bozulacak bir şey almadım arabada.
Gidebilirim yani.
<laughs> Evet buradayım. Kahvem, kedim ve ben nasıl?
Turn left after three hundred meters and follow the A one one oh.
Nasılsınız? Sizin mesela hayattan öğrendiğiniz, aldığınız, insan ilişkilerinden edindiğiniz en büyük tecrübe nedir?
Verdikleri numarayı buraya giriyorum. Sonra bekliyorum. Onlar bana getirecek şimdi siparişimi. Şöyle dolanayım dedim. Şöyle dolana dolana geziyorum. Başım döndü artık. Kendim için aldığım spor ayakkabı, Superga e, beyaz spor ayakkabı da ısmarlamıştım. O iptal olmuş. E-mail gelmedi mi falan dedi kadın. Görmedim dedim bir şey. Neden iptal olduğunu bilmiyorum dedim. Evet, eve geldim. Hemen fasulyeleri temizledim. Şöyle zeytinyağlı fasulye yapacağım. Pilav var zaten dünden biraz. Biraz da tavuk da var. Böyle zeytinyağlı da yanına gider, iyi gider. Yeter böyle. Şöyle zeytinyağlı olduğu için normalde şeker konuyor ama yani koyardım normalde ama şeker koymayacağım. Onun yerine havuç koydum. Şeker yerine havuç koydum. Hiçbir şey kavurmadım. Böyle kendi suyuyla pişecek. Evet, ayakkabı siparişlerim de bunlar. Böyle bir tane ayakkabı aldım ama emin olamadım ya. Şurası geniş olsaydı daha iyi olurdu. Resimde daha güzel gözüküyordu mankenin ayağında. Güzel aslında ama bilmiyorum, sanki bana oldu mu olmadı mı emin olamadım. Neyse, şöyle bir tane ayakkabı almıştım. Sonra Şafak'a şöyle bir tane ayakkabı, spor, Nike. Bu da Şafak'ım içindi. Bu da Cengiz için Vans ayakkabı. Şöyle e, elli yedi sterlindi galiba bu. Onu bu şekilde bir tane ayakkabı aldım. Vans. Ondan sonra çocuklara da aynısını aldım. Şöyle bu Tanayımın gene Vans, onlara da. Bu da Şafak'ımın ama yanlış size koymuşlar. on iki buçuk koymuşlar. Ben bir e, size bedeni almıştım. E-mailimde de gözüküyor, bir yapmıştım ama onlar on iki buçuk koymuş, yanlış koymuşlar. Bunu geri göndereceğim o yüzden. Evet, Tanay'ın da Şafak'ın da yanlış gelmiş. Şafak'a on iki buçuk e, beden gelmiş. Bir olması lazım ki ben bir yaptım normalde. Tanay'a da on buçuk gelmiş. on iki yapmıştım ona da. Yanlış beden gelmiş yani. Şimdi hemen bunu götürüyorum. Ee, geri return, geri yolluyorum yani. Şimdi aynı yere dönmeme gerek yok. Herhangi bir Next mağazasından verebiliyorum bunları. Getirip götürüp onlara e, vereceğim tekrar. Siyah ayakkabıyı da bırakacağım. Return olduğunu, geri iade olduğunu söyleyeceğim ve bırakacağım onlara. Sonra param hesabıma geldikten sonra tekrar yeniden ısmarlarım. Normalde e, daha önce böyle return yaptığım olmuştu. Hiç beklemeden, paramın dönmesini beklemeden tekrar e, sipariş verdiğim oldu. Ama bu sefer garanti almak istiyorum, ne olur ne olmaz diye.
Garanti alacağım. Param tekrar döndükten sonra tekrardan sipariş veririm çocuklara ve kendime. O şekilde. Benim normalde onların sisteminde silinmiş gözüken spor ayakkabım da herhangi bir haber yok. Yani iptal edildi ya da silindi, gene onlarda yazdığı gibi. Herhangi bir şey gözükmüyor. Hala sipariş verildi gözüküyor. Bilmiyorum, belki o da yarın gelir. Normalde zaten sipariş verirken birkaç kere değiştirdiğim için ilk bir sipariş verecektim. Tam girdim. Benim normalde bu gelmeyen spor ayakkabım çarşamba günü gelecek gözüküyordu. Diğerleri de pazartesi alabilirsin gözüküyordu. Sonra tekrar çıktım, emin olamadım, bir değiştirdim, sepetten çıkardım, başkasını koydum. İşte çocuklara tekrar baktım, Cengiz için tekrar baktım falan, karar veremedim bir türlü. Ondan sonra tekrar sipariş verdiğimde öyle bir şey gözükmüyordu. Gene aynı ayakkabıda. Çarşamba günü teslim edilecek diye bir şey gözükmüyordu. Belki onunla alakası vardır. Onların sisteminde bir hata vardır. Ya da e, iptal edildiyse bir iki güne kadar zaten bana e-mail falan gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. O şekilde buraya kadar bizi izlediğiniz için artık uzatmayayım. Çünkü dün de çektim. Bugün de çektim. Artık uzatmayayım. Yoksa kapatamayacağım hiçbir şekilde. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.